Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, en son e, bu sakamızla ilgili bir kuruma tedavisini paylaştığımız e, video yayınlamıştık. E, o videoda mantar e, ilacıyla başlayan, daha sonra diğer e, bağırsak düzenleyici, e, sindirim sistemi düzenleyici ve parazitlere karşı kullanılan ilaçlarla devam eden e, bir tedavi sürecinden bahsetmiştik. E, çok şükür ki kuşumuz gördüğünüz gibi e, bayağı bir kendini toparladı. E, eski doğal refleksleri de e, geri geldi arkadaşlar. Sadece e, zamanla biraz daha kilo almasını e, bekliyoruz kuşumuzun. Bunun dışında maşallah e, rahatsızlığını atlatmış görünüyor. E, o videodan sonra e, bana özellikle kurumaya giren kuşlarda nasıl bir beslenme e, yapmamız lazım, onunla ilgili sorular gelmişti. Burada da kısaca ondan e, bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kuruma hastalığı e, çok illet bir şeydir. Böyle kısa sürede ilerler ve birkaç gün içinde kuşunuzu e, çok kötü bir duruma getirir. O nedenle tedaviye e, bunu fark eder etmez hemen başlamanız lazım. Bir önceki videoda bunun belirtilerinden bahsetmiştim. Oradan bakabilirsiniz. Ee, burada arkadaşlar şu önemli. Kuşunuz eğer hiç e, yem yiyemeyecek, yem kıramayacak durumdaysa ona e, ağızdan besleme yapmanız lazım. E, bir besleme aparatıyla. E, videonun şimdi üst köşesinde, e, sağ üst köşesinde çıkan linkte orada var arkadaşlar. E, bu şekilde besleme nasıl yapabiliriz? Aslında o bir yavru kanarya elle besleme videosu ama e, bu tip durumlarda da kullanabileceğimiz bir e, metot. E, o şekilde bir o videoda gösterdiğim bir beslenme aparatıyla e, kuşunuza ağzından arkadaşlar besleme yapmanız lazım. E, onu, onu yapmazsanız e, zaten beslenecek durumda olmadığı için, kendisi yem kıramadığı için maalesef e, bu e, ölüm sürecini daha da hızlandırır. E, ama eğer e, kuşunuz e, yem kırabiliyorsa arkadaşlar, e, o hangi yemi daha çok severek yiyorsa önüne onu koyun. Mesela benim bu kuşumda normalde e, bir kanarya yemindeki, bir karışık saka yemindeki bütün yemleri e, iştahla yiyordu ama bu hastalık e, olduktan sonra e, dikkat ettim, sadece az miktarda aspur ve e, o yem içindeki kenevirleri e, yemeye başladı. Ben de bundan sonra bu tedavi süreci boyunca önüne sadece e, bakın şuradaki sağ tarafta bir yemlik var. Şurada da sol tarafta bir yemlik var. Sağ taraftakine e, az miktar aspur koydum. Sol taraftakine de arkadaşlar, sağ taraftakinde aspur, sol taraftakinde de kenevir var. Sadece bu ikisini koydum. Çünkü bu ikisini yiyor. Diğerlerini yemiyor. E, hani insanlarda olur ya, böyle bir rahatsızlandığı zaman ağzının tadı kaçar. Bazı şeyleri yiyemez, içi almaz. E, kuşlarımızda da böyle bir durum oluyor. Hangi yemi e, yemeği tercih ediyorsa bırakın arkadaşlar, o tercihine göre e, yem yesin. Hiç zorlamayın. Başka yemler koyarak o beslenmesini azaltmayın. Sevdiği yemi koyun, onları güzelce yesin ve beslenmesi e, iyi olsun arkadaşlar. Biraz daha kendini toparlasın.
E, şimdi ben orada gösterdiğim tedaviden sonra kuşuma e, iki gün boyunca e, bir iki damla olacak şeklinde arkadaşlar şuradaki suluğuna sirke koydum. Bu sirke üzüm sirkesi de olabilir, elma sirkesi de olabilir. Ben bu sefer üzüm sirkesi kullandım ama ikisi de kullanılabilir. E, bu iki gün sirkeli sudan sonra e, iki günde arkadaşlar kefirli su e, verdim kuşa. E, bu da nasıl oluyor? Sade kefirler oluyor arkadaşlar. E, marketlerde satılan hani böyle e, meyveli karışım şeklinde olanlar değil, değil de sade kefir olanlar var. E, bu e, sade kefirden böyle bir kaşık, çay kaşığı ya da iki kaşık arkadaşlar bu suluğa koyup biraz karıştırıyoruz. Bunu gün içinde tekrar böyle suluğa alıp bir karıştırmanız gerekiyor. Çünkü o kefir e, sudan daha yoğun olduğu için e, dibine çökebiliyor suluğun. Böyle gün içinde bir iki defa çalkalarsanız e, suluğu daha iyi olur arkadaşlar. E, böyle bir e, uygulamadan sonra, yani iki gün e, o ilaç tedavisinden sonraki iki gün e, sirke, sirkeli su, iki günde kefirden sonra artık ben e, normal su vermeye başladım kuşuma. Şu anda suluğunda e, normal temiz bir su var. E, bu şekilde devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, kendini e, çok ciddi anlamda toparladı. E, umarım e, bu beslenme konusunda e, merak ettiğiniz sorulara da bu videomuz bir cevap olmuştur. E, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.